Rotamızı Antalya'ya çeviriyoruz. Karşımızda Alparslan Çınar var. Günaydın Alparslan, iyi bayramlar. Sizde durum ne? Esnafın durumu ne? Küçük işletmecilerin, trafiğin durumu ne? Plajların durumu ne? Alparslan, söz sende.
Uğur Önver, günaydın. Bizden de iyi bayramlar dileklerini iletiyoruz. Evet, İzmir'den farksız açıkçası. Geçen hafta yaptığımız yayında rezervasyonsuz gelmeyin dedik. Antalya Valisi Ersin Yazıcı da uyarıda bulundu. Rezervasyonsuz gelmeyin, Antalya dolmak üzere dedi. Ve bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Turizm kenti Antalya'nın 680 bin yatak kapasitesi var ve %100 doluluğa erişmiş oldu Antalya. Bunu nereden görüyoruz? Alışveriş merkezlerinin önündeki kalabalıktan, giriş çıkıştaki kalabalıktan, havalimanındaki şehirler arası otobüs terminalindeki yoğunluktan ve kent içi trafikteki yoğunluktan görebiliyoruz. Peki bu yoğunluğu ekrana en iyi nereden yansıtabiliriz? Kameraman arkadaşım Burak Yalman'la birlikte Antalya'nın en ünlü plajlarından biri olan Konyaaltı sahilini şu an kuş bakışı size ekrana taşıyoruz ve görüyorsunuz sabah erken sayılabilecek saatlerde olmasına rağmen oldukça yoğun, oldukça kalabalık. Hava sıcaklığı 33 derece, sıcak hava olmasına rağmen, daha bu saatlerde sıcak hava olmasına rağmen plaj oldukça yoğun. Sadece burası mı? Değil elbette. Kleopatra, Side, Lara, Ayışığı, Fasilis, Adrasan, Olimpos, Çıralı koyları ve Kaputaş plajı da işte bu şekilde Uğur Önver. Turizmciler memnun yoğunluktan. Hatta Kurban Bayramı'ndan önce, sezondan önce de iç piyasa için bazı fiyat politikaları belirlemişlerdi, kampanyalar belirlemişlerdi. Bu da etkili oldu. Koronavirüsten önce, sezondan önce 4-5 bin misafirin, yerli turistin geldiği Antalya Havalimanı'na artık 25 bin civarı günlük misafir geliyor. Bu da turizmcilerin belirlediği kampanyanın fiyat politikasının etkili olduğunu da gösteriyor. Aslında insanlar bir anlamda da o koronavirüs döneminde izoleden, yaşadıkları sıkıntılardan, stresten uzaklaşmak için Kurban Bayramı tatilinde fırsat bildiler. Tabii aslında tesislerden bahsettik, 680 bin yatak kapasitesinden bahsettik, dolu olduğundan bahsettik ama Antalya'nın en batı ilçesi Kaş'ın Kalkan bölgesi var ve binlerce lüks villa var Uğur Önver buralarda. Bunlar da tamamen dolmuş durumda. İzole tatil imkanı sunan bu villaların haftalık fiyatı ise 7 bin liradan başlayıp 50 bin liralara kadar çıkıyor. Esnaftan bahsedelim. Esnaf elbette çok memnun bu yoğunluktan. Zira kent içerisindeki irili ufaklı işletmelerin tamamının önünde gün içerisinde yoğunluklar oluşuyor. Tabii tüm bunlar yaşanırken maske, fiziki mesafe, koronavirüs tedbirlerinde mutlaka dikkat edilmesi gerekiyor. Sahilde, plajda pek maske kuralına uyulmasa da fiziki mesafe kuralı uyulmaya çalışılıyor. Toparlayacak olursak bayramdan sonrasının da bayram gibi geçirilmesi Bilmek için koronavirüs tedbirlerine dikkat edilmesi gerektiğini uyarısını yapalım. Antalya'nın %100 doluluğa eriştiğini, herkesin mutlu olduğunu belirterek sözü bu noktadan yeniden sana bırakalım.
Demirören Haber Ajansı muhabiri Alparslan Çınar'a çok teşekkür ederim. Allah mutluluğunuzu daim etsin.